Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle bugün Koç burcu, yükselen ve ay burcu Koç olan arkadaşlar için on beş otuz Kasım e, bakımı yapacağız. E, bakalım bir detaylı bakım yapacağız. Bakalım Koç burçlarını neler bekliyor. Koç burçları <clears throat> ateş grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Mars'tır arkadaşlar. Uğurlu sayıları yedi, e, uğurlu günleri salı günleridir. Koç burçlarının renkleri kırmızı, uğurlu taşları pırlanta. Koç burçları e, çok uyumlu, merhametli burçlardır ama biraz fevri burçlardır koçlar. Onun dışında koçlarla hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Aşırı azimli, kararlı burçlardır, dirençli burçlardır. Koç burçlarının en iyi anlaşacağı burç tabii ki hava ve ateşlerdir. Koç, aslan, yay, ikizler, kova, terazidir arkadaşlar. Tabii yükselen burçlarımıza dikkat edelim. Yükselenin de Koç, aslan, yay ve ikizler, kova, terazi ile koçlar iyi anlaşır. Şimdi bakımımıza başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Bakalım Koç burçları, yükseleni ay burcu Koç olan arkadaşları on beş otuz Kasım'da neler bekliyor? Kahvede e, kapattım, size niyetlendim. Ay bu neydi çıktı. Şimdi bakalım Koç burcunda neler var, neler olacak. Bu arada arkadaşlar videolarımı e, izlerken lütfen abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Gerçekten çok ciddi emek sarf ediyorum. Sizi çok seviyorum. E, bu dengeyi tutturmamız gerekiyor. Alma verme dengemize dikkat edelim lütfen. Sevgili koçlar, eminim beni anlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü emek var. Sonuçta burada bir emek var arkadaşlar. Emek sarf ediyoruz ve abone olmadan izleyen izleyicilerime e, dengeyi tutmaya davet ediyorum. Alma verme dengemize dikkat edelim canlarım. Enerjimi hepiniz için gönderiyorum. Ben öyle sevmiyorum. Abone olan da olmayan da herkes için gönderiyorum. Herkesi çok seviyorum. Ama abone olarak izlerseniz daha iyi olur. iki, dört, altı. Sonuçta bir emek var canlarım. Evet, özel bakımlar için bu kolektif açılımdır tabii ki. E, tüm koçlar için, erkek veya bayan koçlar için, yükseleni koç erkek ve bayan hiç fark etmez. Bazen yazıyorsunuz bu erkek için geçerli mi? Tabii ki geçerlidir arkadaşlar. Ee, özel bakım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Görüntülü bakım yapıyorum arkadaşlar. Ben şeffaflığı seviyorum. Bakacağım kişinin enerjisini almak, alarak bakmam. Ben böyle seviyorum, bilmiyorum. Yarım saat artı tüm soruları cevaplıyorum. Ee, karma bakıyorum. Çeşitli tarotlarla işte kahve, iskambil, karışık bakmayı seviyorum arkadaşlar.
Evet, bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu son çıkan kart hiç hoşuma gitmedi. Neyse, bakımımıza başlayalım. Şuraya bakar mısınız? Bir kalp kırıklığı. Koç ve yükselen koçlarda bir kalp kırıklığı yaşadığını gösteriyor. İkili ilişkilerde genel bakıyoruz. E, genel baktığımız için işle alakalı da olabilir. İkili ilişkilerde de bir ihanet, bir yalan dolan ve arkasından dönen bir işle alakalı e, bir kalp kırıklığı ve olumsuzluk yaşadığından bahsediyor kart. İkincide ne var bakalım. Yolla alakalı mesafe yapacağını, yeni teklif alabilir, yeni birisiyle tanışabilir. Yolla alakalı arkası bulunduğu yere dönük çıkıyor. Bir yola çıkacağını, yeni bir iş kapısı olabilir. Ülke ve şehir değişimi yapabilir, ev değişim. Değişimden bahsediyor. Mesafe olarak bulunduğu yerden farklı bir yere geçişten bahsediyor ve bu teklifle olan geçişten bahsediyor. Çünkü size gelecek olan bir tekliften bahsediyor. Bu ne zaman gelir arkadaşlar? Ayın on altısından sonraki süreyi gösteriyor. Tabii ki Kasım on beş otuz bakıyoruz. Kasım ayının on altısından sonra Koç ve yükselen Koç burçlarına kesinlikle yeni bir teklif geleceğini, iş değişimi, yer değişimi, ev değişimi yapabilirsiniz. Bu şehir ve şehir ve ülkede dahildir buna. Uzun zamandır kararsız kaldığınız bazı konuyla ilgili düşünceleriniz var. İkilemde kalmışsınız. E, ne ile alakalı? Bu işle alakalı, maddiyle, maddiyatla alakalı e, kararsız kaldığınızı gösteriyor. E, ikilemde kalma. Uzun uzun düşünüyorsunuz. Peki karar ne zaman vereceksiniz? Ona bakacağız. Bu uzun düşünmenin sonundaki karar ne olacak? Ona bakacağız. Kararlı ve azimli olan koç kesinlikle safını seçeceğini ve kararını vereceğinden bahsediyor. Karar onun için e, bir e, ciddi bir ayrılık yaşamı, yaşama, yeni başlangıç yapma olabilir. Hayatından bazı kişileri soğukkanlılıkla temizleyeceğinde kararlı olduğunu gösteriyor. İş, iş konusunda ise buradaki kararsızlıkta kesinlikle net bir kararla değnek ağası kararlı, azimli ve soğukkanlı bir kişinin verdiği karardan bahsediyor. Tek başına vereceğin işle alakalı kararı seni mutlu edeceğini ve arındıracağını gösteriyor sevgili Koç burcu. Bakın eğer e, uzun dönem bu iki vakittir kararsızlıklar var, dengesizlik var diyor. Fikir ve düşüncelerinizde biraz olumsuzluk yaşadığınızı gösteriyor. İşiniz ve duygusal hayatınız istediğiniz gibi gitmediğini gösteriyor. Onunla ilgili karardan bahsediyor. Soğukkanlılıkla e, zorlanıyorsunuz bu kararı vermekte ama kesinlikle uzatmadan kararınızı vermeniz gerekiyor sevgili koçlar. Burada denge kartı. Denge diyor, bak kararsızlığı görüyor musunuz? Bu da deli kartı da ne yapacağını bilmeyen, belirsizlik içerisinde olan birinin, e, koçun Belirsizliğinden bahsediyor ama bu belirsizlikle ilgili dengeyi tutturacağınızı gösteriyor. İşle alakalı belirsizlikte kesinlikle ve kesinlikle koçun, yükselen koçun yeni teklif alacağından bahsediyor. Atama olabilir, iş değişikliği, işinizde e, yükselme ve rahat edeceğiniz bir dönemden bahsediyor kartlar. Ayın on sekizinden sonraki süre içerisinde. Bütün her şeyi arkanıza alarak uzun zamandır e, kimin iyi kimin kötü olduğunu farkına vardığınızı gösteriyor. Bu zorluk içerisinde belli ki bir sıkıntı yaşamışsınız ve bu sıkıntı içerisinde iki kartın e, e, açıklaması budur. Yalnız kaldığınızı gösteriyor. Sanki hani e, gerçek arkadaş, gerçek dost e, diyoruz ya, doğru günde, dar günde belli olur doğru insan, iyi arkadaş. Onun farkına vardığınızı gösteriyor. Zor günde yalnız kalın, yalnız olarak düşündüğünüz e, zamanı, e, zorluk yaşadığınız zamanda sonraki süreçte kesinlikle bazı kişilere arkanızı döneceğinizi ve hayatınızdaki olan olumsuz olan arkadaşlardan veya çevrenizdeki kişilerden arınacağınızı gösteriyor. İşte ayın üçüncü yarısı, yani yirmisinden sonraki süre içerisinde kesinlikle e, yeni adımlar atacağınızı, yeni yol yapacağınızı, yeni iş başlangıçları yapabilirsiniz. Kitleyi daha büyütebilirsiniz, işinizi daha büyütebilirsiniz. Olumlu mu? Kesinlikle olumlu gösteriyor. Büyümeden bahsediyor kartlar. Büyüyeceğiniz bir dönemin gelişi, işle alakalı daha geniş bir kitleye açılacağınızdan bahsediyor kartlar sevgili Koç burçları. Aynı şekilde devamını gösteriyor. Yeni teklife doğru gittiğinizi gösteriyor. E, şimdi kararsızlık bitti artık. Ayın on sekizinden sonra, ayın yirmi ikisinden sonra on sekiz yirmi iki rakam çıkarmış. Kesinlikle bir değişiklik gösteriyor. Olumlu bir değişikliktir. Ama şu anki durumunuzda biraz maddi sorunlar ve sıkıntı yaşandığınızı, şu an var olan iş yerinizdeki olumsuzlukların yaşandığını gösteriyor. Bu değişiklik dedim ya, bu değişiklik e, keyfi bir değişiklik olduğunu görmüyorum. İş yerinizde memnun olmadığınızı ve sıkıntı yaşadığınızı veya aileye karşı da biraz mesafe olduğunu gösteriyor. Maddi sıkıntılar ve güvendiğiniz kişiler tarafından bir ihanete uğradığınızı gösteriyor sevgili koçlar. Bu sadece özel hayatınızla ilgili değil. E, bu paraya bağlıyor işi. Maddiyatla alakalı. Sanki e, parayla ilgili bir sorun yaşadığınızı, ihanete uğradığınızı, aldatılmış veya yalan söyletilmiş veya dolandırıcı e, olan birisinin, hani dolandırılmışsınız gibi e, bir e, karttır bu.
Yani sorun yaşayan kişi, sorunu yaşatan kişi siz değil, yaşayan kişi sizin olduğunuzu gösteriyor. Arkadaşlar bunun üzerine ben bir kart daha çıkarmak istiyorum. Çünkü böyle kötü kapatmak istemiyorum kartı. Bakalım ne olacak bunu. Şuraya bakar mısınız? Ve diyor ki bu olumsuzluk, yaşadığınız olumsuzluk var ya, maddiyatla ilgili e, mahkemedir, miras davası olabilir, iş yerinizde kalan, çalıştığınız yerde kalmış para olabilir, hakkınızı yemiş birisi olabilir. Onunla ilgili adaletin yerini bulacağını gösteriyor ve kesinlikle adaletin sizden yana olduğundan bahsediyor kart. Ve bu olumsuzluk neyse bunun giderileceğini gösteriyor. Kazanan taraf yine koçu gösteriyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Koç burçları mert burçlardır. Kesinlikle olan, e, var olan şeyi kısıtlamayan burçlardır. Çok net tanırım burçları. Onun için koçun bu zaafını kullanarak koça karşı ihanette bulunan kişinin koçun ayağına geleceğini ve ondan af dileyerek adaletin yerini bulacağını gösteriyor. Güzel. Şimdi bir kahvemize bakalım sevgili koçlar. Yol yapacağınızı gösteriyor. Burada üçüncü kişi var. Yol yapacağınız yerde birisiyle görüşmeye gideceğinizi gösteriyor. Bu görüş duygusal bir yoldan bahsediyor. Ama arka tarafta da sizi gözlemleyen birisi var. Bakın şuraya bir bakalım. Kahvenin içindeki e, bir düşünce ağırlığı, çok yoğun düşünceler içerisinde olduğunu gösteriyor. Koç burcu gerçekten sıkışmış olduğunu gösteriyor. Ama ayın yirmisinden sonra süre içerisinde koçun e, güçleneceği bir dönemdir. Yeni teklifler alacağından bahsediyor. Karşılıklı tartışmaya ve polemiğe girebilirsiniz. Ayın on sekizinden sonra bir tartışmanın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Bu dörtlü bir tartışma, dört kişinin size karşı, isminde A harfi, belirgin net A harfi, büyük harf, isim ve soy isminin baş harfi A olan koçlardan bahsediyorum. Aşağıda olan isminde T harfi, Ü, U harfi olan, F harfine de benziyor, F harfi olan koç burçları. Kesinlikle ve kesinlikle bu kitleye karşı tek başına savaşacağınızı gösteriyor. Arkanızda duran ince uzun boylu bir kişi var. Bunun yardımı var. Sadece bu sizin yanınızda. Bu işle alakalı olabilir veya aileyle ilgili, geniş aileyi düşünün, bir miras davası olabilir. Kitleden bahsediyor. Yani koç bir kargaşayı kesin yaşayacağını gösteriyor. Ayın ikinci yarısından sonra bu kargaşayla ilgili netleşme olacağını gösteriyor. Herkes safını seçecek. Burada kararlı ve doğru olan kişi koç ve yükselen koçu gösteriyor. Yani Bu durumda herkülade kazanan kişi yine sizsiniz. Sadece bir gönül bulantısı ve bir adaletle, bu polislik, mahkemelik bir şey olabilir. Ee, sevgili koçlar bunu gösteriyor. Burada isminde E, Edirne'nin E'si, isminde L harfi, isminde C harfi, Ç harfi, D, B harfi olan koç ve yükseleni koç burçlarına kesinlikle bir evlilik teklifi, bir nişan, bir düğün ve bir kutlama olacağını gösteriyor. Ayrıca sanki bağımsızca severek evlendiklerini, aile içerisinde bir huzursuzluk, bir olumsuzluk olmuş olduğunu, yani rıza olmadan sanki bir e, ailenin bu evliliğe ve bu beraberliğe karıştığını gösteriyor. Ama siz kimseyi dinlemeden bir e, kutlama yapacağınızı kesinlikle gösteriyor. Volkan patlaması var. Bu yeni bir haberin göstergesidir. Bu haber yabancı bir ülke, yurt dışından bahsediyor. Çünkü iki ülke arasında olacak olan bir iletişimden ve bir haberden bahsediyor. Birleşme haberidir. Sanki karşı tarafla bir vaatleşeceksiniz. O verdiği vaatte gelişini gösteriyor. Ee, ve burada bir birleşme söz konusudur. Burada da aynı şekilde sevgili koç burçları, devlet kapısında işi olan koçlar kesinlikle ayın yirmi ikisini göster. yirmi ikisinden sonraki süre içerisinde güzel mi güzel bir haber alacağınızı gösteriyor. Burada aile evli olan koç burçları veya nişanlı, sözlenmiş olan koç burçları, özellikle isminde E harfi olan, bu tarafa çevirirsek Z harfi olan koçlar. Ailenizin içerisinde bir kargaşa var. Ee, karşı tarafın isminde A harfi var. Yine büyük A çıkarmış. A harfi var ve bu kişiyle aranızda bir kargaşa var. Bu kargaşaya müdahale eden, bu o kargaşayı yaratan üçüncü bir kişi var. Bu üçüncü bir kişiyle alakalı sıkıntılar yaşadığınızı gösteriyor ve bu sıkıntının giderek büyüde, büyüyeceğini gösteriyor. Çok üzgünüm. Ama sonuç olarak e, herkes yoluna gideceğini ve bitiş. Burada ne gösterebiliyor musunuz? Bu kargaşanın ve bu olumsuzluğun sonunda bitiş veriyor. Yani ayrılmak, başka çaresi yok bu işin, bu iş biter burada düşüncesinin olduğunu gösteriyor ve varacağınız kanaat de budur. En hayırlısı da budur sevgili koç ve yükselen koç burçları. Şimdi şöyle bir geçelim bakalım burada. Burada bayağı bir harf çıkmış. N harfi, P harfi, R, Y, G, Ş harfi ve V harfi olan koçlar ve yükseleni koçlar kesinlikle devlet kapısıyla alakalı sınav bekleyen kişiler olabilir. Diploma bekleyen, atama bekleyen, yükseliş bekleyen, isminde bu harfler olan kişiler e, devlet kapısından gelecek olan, çünkü mühürlü imzalı ay yıldızdan bahsediyor. Muazzam bir E, haber geleceğini gösteriyor. Taht kurma diyor. Yani bu sizin hayatınıza yön verecek, kariyer hayatınıza yön verecek bir imza ve bir haberden bahsediyor sevgili koçlar. Yolunuz, bahtınız, şansınız açık olsun inşallah. Evet, bir tabağımıza da bakalım, tabakta ne var? Hmm. Mahcup olan insanlar var. İki vakit ayın yirmi ikisini gösteriyor. Mahcup olan bir kişinin, size karşı mahcubiyeti olan bir kişinin sizden özür dilemesi var. Bu sizden yaş olarak büyük olan birisini gösteriyor ve makam olarak da büyük olan birisini gösteriyor. Ee, bir çocuklu bir kişidir. Sizden özür dileyeceğini gösteriyor. Çünkü size karşı yapılan bir haksızlık olduğunu gösteriyor. Şuraya bakar mısınız? Bayraklı bir yerdeki kargaşayı. Burada e, bu kargaşa işle alakalı olsa gerek. Sizi yalnız gösteriyor. Kargaşanın karşısında duran dört beş kişi sanki gruplaşmış bir kitlenin size karşı savaş açtığını gösteriyor. Veya bu aile içinde de olabilir. Çünkü kitleden bahsediyor. Bu tek sizi teklemiş olarak gösteriyor. Karşı tarafla alakalı sıkıntılı gösteriyor. Bu mal mülk davası olabilir, miras davası olabilir. Aile içerisinde ve iş içerisinde kolektiften bahsediyor. Karışıklık ve dayanışmadan bahsediyor. Kesinlikle bir duruşma söz konusu, bir tartışma söz konusudur ama size karşı hiçbir şey yapamayacaklarını gösteriyor. Çünkü burada haklı olan sizsiniz. Bu kahvenin içinde de göstermişti. Çok mükemmel bir güvercin var. Haberci, haber getiren bir kuştur bu. Güzel bir haber alacağınızı gösteriyor ve kupa var burada. Başarı elde edeceğiniz bir dönemden bahsediyor. Küs olan kişilere barış gösteriyor ama genel bakıyoruz arkadaşlar. Kolektif olduğu için bir kısım e, ilişkilerde keskin ve net kararlılıkla da bitişini de veriyor burada. Çünkü artık olumsuzluklar diz boyu. Yani bu ilişkinin artık bu evlilik de olabilir, ilişki de olabilir, kurtarırı yok. Onu gösteriyor. Evet sevgili koçlar, umarım her şey gönlünüzce olur. Ee, Rabbim her şeyin hayırlısını nasip etsin hepimize. Sizleri çok seviyorum canlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlar.